Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Terazi burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Terazi burcunda neler oluyor, bize neler anlatacak. Evet, kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Terazi burcunun açılımına başladık. Şimdi burada diyor ki ben iki kişi iki durum arasında kaldım. Gelenek ve göreneklerine çok bağlı bir kişi var burada. Bir tarafta aşk var. Kupa prensi ile hayal ettiği, düşündüğü, sevdiği, aşık olduğu biri var arkadaşlar. Burada kupa prensi hayal kurar. Kim için? Sevdiği insana kavuşabilmek için. Acaba nasıl yaklaşsam, nasıl konuşsam, nasıl gitsem? Birçok ikilemleri var o arada da. Hemen yanında da bir aziz kartı var. Aziz kartı geleneksel yapıyı anlatabildiği gibi hani çok fazla dindarlığı da anlatır. Onun dışında baba olmayı da anlatır arkadaşlar. Bir baba figürü olabilir. İki kişi iki durum arasında kalıp hani ailenin ağzına bakan, geleneklerine bağlı biri olabilir burada arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Çünkü bir taraf çok güçlü. Hani seçim yaptı, yapacağı zaman çok dikkat etmek zorunda. Bu geleneksel yapıya uygun bir söz, nişan, evlilik, bir beraberlik, aynı çatı altında olma gibi bir durum olabilir. Aynı zamanda aziz kartı belli bir statüye sahip, belli bir çevre tarafından tanınmışlığı da anlatır arkadaşlar. Evet, burada da bir ölüm kartı var. Ölüm kartı mecazen ölüm de değişim dönüşümdür arkadaşlar. Bazen de üzerine gelen kartlarla gerçek anlamı da ifade etmektedir. Evet, burada da bir yıldız kartı var. Yıldız kartı şanstır, şöhrettir arkadaşlar. Aynı zamanda yıldızlara yazılmış bir aşktan, kadersel bir durumdan da bahseder. Burada da bir değnek yedilisi var. Kendine sınırlar çekmiş ama bunun doğru olmadığını ve bunun için mücadele etmem gerekiyor. Bu yanlış diyor. Yani öncesinde kendini geri çekiyor ama sonrasında geri dönüp şöyle düşünmeye başladığı zaman neyi neden yaptığını, hayır diyor, bu doğru değil diyor. Benim bir şeyleri değiştirebilmem için kadersel olarak aklımdaki kişiye Artık kavuşabilmek için, bu kupayı ona sunabilmem için biraz benim diyor değişip dönüşmem lazım. Ölüm kartıyla ve mücadele etmem lazım diyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten burada şans var, bolluk var, bereket var. Yani ona iyi gelmiş olabilirsiniz. Yani buradaki kişi diyor ki bana iyi geldi. O benim için bir şans. Ama ailemize, geleneklerimize, göreneklerimize uyar mı falan diye düşünürken biraz böyle iki kişi iki durum arasında kalmış. Belki ailenin maddiyatı var, aile tanınmışlığı var. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye biraz bocalamış ama değişmeye de karar vermiş gibi gözüküyor. Evet, devam edelim bakalım bize daha neler söyleyecek terazi burcu. Evet arkadaşlar. Evet, değişip dönüşmek istiyor gerçekten. Evet arkadaşlar. Şimdi açılıma devam edelim. Buradaki güneş kartı gerçekten bu terazi burcundaki kişi her kimse. Şimdi kendileri de izliyor ama terazi burcundan tanıdığınız birilerini birisi içinde izliyor olma ihtimaliniz var. Onu da söylemek istiyorum. Burada gerçekten kişi bunu hayal etmiş. Yani diyor ki ben diyor onun onunla olmak istiyorum diyor. Çok fazla hayal kurmuş ve güneş kartı da üzerine geldiği için hem aile olmak istediğini anlatır hem de bazılarınız için ruh eşliliği olma ihtimalini de anlatır. Ben diyor değişip dönüşeceğim ve yeniden başlatacağım, yeniden başlatacağım ve yeniden başlatacağım diyor. Arkadaşlar ciddi ciddi size bir teklifle gelen bir terazi burcu olabilir ya da terazi burcu e, aklındaki kişi için ben değişip dönüşerek bu durumu olumluya götüreceğim. Onu diyor iliklerime kadar hissediyorum, onu diyor çok seviyorum. Ben sıkıntıların hepsini halledeceğim. Her şeyi olumluya götüreceğim diyor burada. Burada da tılsım dörtlüsüyle aynen burada söylediğim gibi bakın iki kişi iki durum arasında kalmıştı. Para ve maddiyat konusunda acaba sıkıntı yaşar mıyım diye düşünmüş olabilir. Kaybetmek korkusu yaşamış ama diyor o tarafı da kaybetmek istemiyorum. Eğer bir iş, bir e, hani ortak iş, ortak yaşam alanı varsa Geleneksel yapıda bir çevresi var. O çevrenin de sizi kabul etmesini istiyor. Evet diyor, gücüm kuvvetim yerinde olsun. Onlarla işim gücümde olsun veya aile mirasında da bir sıkıntı yaşamayayım. Ama, ama diyor ben seni de kaybetmek istemiyorum. Çünkü sen bana iyi geldin, sen benim şansımsın. Ben seni de kaybetmek istemiyorum. Yani gerçekten paraya değer verdiği kadar size de değer vermiş gibi gözüküyor buradaki kişi arkadaşlar. Ve burada da bakın kupa şövalye, kupa prensimiz buradaydı. Bakın kupa şövalyesi olmuş, atına binmiş, kupasını burada hayal ederken burada eline almış ve at hareket halinde olduğu için teklifi yapmaya geliyor arkadaşlar. Söz, nişan, evlilik, aynı çatı altında olma, güzel bir beraberlik, sağlam bir beraberlik. Artık kimler ne için izliyorsa bu gerçekleşecek. Benim diyor bunun için mücadele etmem lazım. Evet, bu taraf kalsın ama bu tarafı da kaybedemem. Seni kaybetmek istemiyorum. Olay maddiyata dayanıyor arkadaşlar ve sizi kaybetmek istemeyen, sizin için mücadele etmek isteyen biri var arkadaşlar ve inancı da çok sağlam. Onu da şuradan söylüyorum. Şimdi çok mücadele eden insanın gerçekten ruhen e, çok inançlı olması gerekiyor. Buradaki aziz kartı hani dini bütünlüğü de anlatır. Kendi inancına göre diyor ki ben bu durumu düzelteceğim, inancımı bozmayacağım. Evet diyor, kendi kendini motive ediyor, ben bu durumu düzelteceğim. Zaten güneş kartı da her şeyi olumluya götürme sürecini anlatır. Kapınızda biri, artık geçmişten biri de olabilir. Böyle bir hissiyat da geldi ama yeni biri de olabilir arkadaşlar. Diyor ki yeniden başlatacağım ve ben sözlü, nişanlı, evlilikte üzerime düşen neyse onu yapacağım. Beraberlikse bir beraberlik için de arkadaşlar karar almış. Her türlü izleyenimiz var. Çünkü kolektif geniştir arkadaşlar. Şimdi sizi de kaybetmek istemiyor. Zaten yıldız kartında da kadersel bir durum var. Yani sizden vazgeçmesi mümkün değil. Kader yazgısı arkadaşlar. Birbirinizin kaderinde varsınız. Tılsım dörtlüsünün üzerine bir kart seçmek istiyorum. Evet. Konfor alanına biraz çok düşkünmüş buradaki kişi. Ve konfor alanında bakın kendisi konfor alanına çok düşkün olabilir. Hani bu rahatını bozmak istemiyor. Elindeki imkanları kaybetmek istemiyor. Bu da, bu da olabileceği gibi konfor alanındaki bir eril enerjinin etkisi üzerinde çok olmuş. Onu da ikna ederek, bakın onu da ikna ederek size sağlam, elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelecek olan bir kişi var. İsterseniz siz buna aklımdaki kişi de diyebilirsiniz. Kim için, ne için izliyorsanız, kendiniz için de izliyorsanız böyle bir enerji aktı Terazi burcunun tarot açılımında. Evet, size uyanları sevgiyle alın, kabul edin, uymayanları evrene gönderin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız ayrıca da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.